Lay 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 lay. Öf, canım çok sıkılıyor ya. Öf öf. Ne yapsam ne yapsam. Ha, o ne? Ha, acaba buradan düzelsem yaralanır mıyım? Yoksa ölür müyüm? Allah korusun, tövbe tövbe. Bence %9 ihtimalle ölürüm. %10 ihtimalle de sakat kalırım. Hadi bakalım. Dur. Ben neden böyle bir şey yapıyorum ki? Aa, buldum. Tabii ki de canım sıkıldığı için. Mal malsu, mal malsu, mal malsu. Ah, kafam, ah. Ana lan ya gerçekten işe yaradı. Lan gerçekten işe yaradı. Bir saniye. Ben buradan yine düşeyim. Ah, lan ne oluyor? Tövbe estağfurullah, ben ne biçim bir yere geldim? Ah, ah, lan kafayı yiyeceğim. Buradan atlıyorum buraya geliyorum. Yine buradan atlıyorum buraya geliyorum. Lan paradoks gibi. Neyse buradan gideyim ben ya. Lan yine aynı yerdeyim. Lan kafayı yiyeceğim. Dur. Yoksa bunların hepsi bir rüya mı? Lan rüya olsa uyanırdım. Ha? Bekle bir saniye. Burada bir portal var. Bu ne biçim bir portal? Tövbe estağfurullah. Ha? Burada da bir portal var. Aha, şimdi buldum. Ben buradan atladığımda hop balak. Buradaki portal sayesinde tekrar buraya gidiyorum. <laughs> Bana bunlar gerçekten biçim bir portal. Tövbe estağfurullah ya. Tamam, onları çözdüm. Peki ben buradan nasıl çıkacağım ya? Öf öf. Malsu Bey, Malsu Bey, Malsu Bey. O ne? Ha, yukarıdan bir ses geliyor. Ne oluyor? Allah'ım delireceğim. Ay, ne oluyor? Bayılıyorum galiba. Ne oluyor? En son bayılmıştım. Ha? Bu portallar da ne? Bu portallar ne ya? 4 tane bu sefer. Ha? Burada bir kart var. Ne yazıyor? Eğer bu bilmeceyi çözersen portalların birinde 4 portaldan birine gitme hakkı kazanacaksın. Ama unutma, sadece bir kere. Bazıları uzaya gidiyor, bazıları da eve gidiyor. Allah Allah, neymiş bu bilmece? Geceleri gözükür, sabahları gözükmez. Yukarıdadırlar, parlarlar. Ya abi bu ne biçim bir bilmece ya? Allah Allah. Yıldız tabii ki de. Yıldız. Aha, portallar açıldı. Allah, acaba hangisi eve çıkışı? Bunu seçiyorum. Bu portal. Aha, bu portalı. Bismillah. Na!
Ha? Evet, başardım. Evimdeyim. <laughs> Lan yine portallar var. Allah'ım yine delireceğim. Galiba yine birine girmeliyim. Ay bu sefer bu. Hayır, hayır. Hayır, bu uzaylıyım bu sefer. Mal masum, mal masum. Aa! Masum Bey, Masum Bey. Kalbi atıyor ama uyanamıyor. Heh, ya Allah'ım yine bu ses ne ya? Doktor Bey, uyanabilecek mi? Ya hemşire hanım, sizin işiniz sadece hemşirelik. Annesi değilsiniz onun. Aa, bu sefer de bir hemşire kız ses geliyor. Ne? Bekle. Bu hemşire sesi ise bu ben. Bir saniye. <laughs> Bu sefer buradan değil, buradan atlayacağım. Hayır. Bu portaldan da geçtim. Yine buraya geldim. Ay, yine buradan atlayayım. Ya her yerde atlıyorum. Her şey yapacak, kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Lan benim kafam niye salla?
Malsu Bey, o çıkardığınız kafanızdaki bandı tekrar takmanız gerek.
Ne oluyor kardeşim? He? Hastanedeyim. Hastanedeyim. Bekle, bu duruyor mu da?
Malsu Bey, kafanıza vurmayın.
Ben buraya nasıl geldim ya?
Ben buraya nasıl geldim ya? Marsupilami. Dünyanın en büyük dağı Everest Dağı'ndan atlamışsınız.
Ne? Ben de diyorum bu atladığımda Uludağ mı Ağrı Dağ mı diye. <laughs> Bir de Everest Dağı mı diye. Bu arada siz nasıl biçim bir doktorsunuz ya? Allah Allah.
Malsu Bey, lütfen açıklamama izin verin. Sonra da sürpriz bir şekilde ölmediniz. Biz de dedik bu adamın 9 canı var, tövbe estağfurullah diye. Hastaneye getirdik. Sonra garip garip sesler çıkardınız.
Peki kaç gündür buradayım?
2 gün.
Ne? Ama ben bir rüya görmüştüm. Rüyamda 2 saattir oradayım. Demek ki rüyamda 2 saat, gerçek hayatta 2 gün.
Aynen öyle.
Peki siz niye elsiniz?
Kafana sadece bu sarıma takıldı. Allah Allah. Bu arada borcunuz 400 TL.
Ne? Sincap mı? Aa, sincap demiş. Kuş kuş kuş.
Kuş mu? Nerede? Nerede? Hastanemde kuş istemiyorum.
Burada. Puh. Al bakayım onu. Allah'ın malı doktora. Kaç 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 kaç.
Hey, hastanemde kaçak var. Gel buraya.
<laughs> Arkadaşlar eğer bu videoya çok iyi bir beğeni sayısı gelirse okulların açıldığı gün, yani Eylül ayında bomba, ay yanlış konuşamadım, bomba gibi bir video gelecek. Görüşürüz.
Mal Malsu, Mal Malsu da konuşamıyor. Baba.
Bam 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 ba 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 bam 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 ba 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 bam ba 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 bam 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 ba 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 bam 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 ba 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 bam. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.